Bölüm yirmi dörde hoş geldiniz. İyi seyirler dostlar.
And I was safe and sound.
Şimdi dostlar ben Efsun atacaktım. Gidip kolyeye falan atacağıma dedim ki bizim emanet bir kaskımız var. E, artı sekiz düz aldım üç bana. Kendim beş efsun yaptım. Bunu atalım dedim. on beş ateş geldi. Bu satılır galiba. Ben bir buna bakayım. Dostlar cama baktım. Ee, bir tık para ediyormuş gibi onlar. Hani tek on beş ateş bile. Şöyle şunu on üç ona koydum. Bakalım ne olacak. Biraz bekletiriz. Gittim dört ona bir tane daha aldım. Ne attı? Hiçbir şey. Şunu atıyoruz. altı rüzgar. Ah be. Yeter mi aslında? Neyse bunu alalım da. Zaten artılı aynı. Şu yirmi rüz-, on beş rüzgar olsa, on beş rüzgar olsaydı iyiydi ya. Neyse şunu alalım. Ee, bunu deneriz ya. Zaten efsunumuz yok. Bunu deneriz. Belki iş görebilir ya. Çünkü düşük, düşük rüzgarda kasılabiliyorlar. Aynen bunu deneriz. Eğer bu zaten işliyorsa çok güzel. Hem altı berserker alacağız hem de yirmi şeytanımız var. Çok güzel. üç tane yavrucuğumuz vardı savaşçının deposunda biliyorsunuz. Bir arkadaşla takas yapmıştık. Şöyle açtık madalya, açtık madalya, açtık parşömen. Evet güzel bir baş çıktı. Hayırlı uğurlu olsun dostlar. Yine mi gol değil be? Tüh. Evet yine değil. Dostlar yani hayatımın en güzel P M'lerinden birini aldım. Bir arkadaş yayı sordu bana. yüz altmış won'a koymuştum bir tık pazarlık payı bırakarak. Aklımda bir fiyat vardı ve tam o fiyatlara sattım. Tam tamına yüz kırk beş won'a sattık onu. İşte sabırlı olursanız satabiliyorsunuz. Hani onu benden yüz yirmiye yüz otuza isteyenler vardı. Olsun, ben bu fiyat eder ama arkadaşlar. Yani kötü fiyata satmadık. Çok güzel bir fiyata sattık. Şöyle bunu alıyoruz. Şöyle de bir hedefim var dostlar. Ee, çok fazla zarar ediyoruz fark ettiyseniz. Çarımızı geliştirmiyoruz. Hani kazandığımız paraya göre çarımız çok yavaş gelişiyor. Ee, ninjamız da aynı şekilde. O yüzden diyorum ki ben bu yüz won'u, e, harcamayayım arkadaşlar. Nasıl harcamayayım? Ticaret yapalım. yüz won'u katlamaya çalışalım.
Klasik bir taktiktir belki. Hani daha önce karşılaşmıştırsınız ama yüz won hani bizim için çok güzel bir para. Bu kırk beş won'la da biraz kumar oynayalım diyorum. Biraz kumar yapalım. Ama yüz won'u katlamaya çalışalım. Atıyorum yüz won'u iki yüz mü yaptık? yüz ellisini gene kenara ayırırız. ellisini harcarız. Bu tarz riskler alalım. Çünkü kastığımız para hani mesela dün dört won, iki won, altı won kar ettik. E gittik bugün dokuz won mesela zarar ettik altın krallardan. Karımızın bir anlamı olmuyor. Yani ya karla oynayalım bu kumarları ya da hiç oynamayalım. Hani nasıl duracağım bilmiyorum. Sizlerle beraber buna katlanmaya çalışacağız. Umarım katlanabiliriz. Yani şey gelebilir ya niye e, şey yapmıyorsun, e, simya denemiyorsun falan diyenleriniz olabilir. Bu şekilde bir e, şey yaptım. Karar aldım. Şimdi gidelim. Şu kırk altı kırk sekiz won'u bir ezelim sizlerle. Sonra yüz won'u da item düştükçe piyasaya katlamaya çalışalım. Devam ki. Dostlar olmaktan korktuğum yerdeyim. Ama bu sefer Hidra sandığıyla. Belki sonunda bir paramız gidip bir şey denemiş ol deneyecek olabiliriz. Kim bilir. Şunları bir açalım bakalım ne olacak halimiz. Şu ana kadar çöp attı. Çok güzel. Güçlü buz cadısı bizim için önemli bulan. Bizim için önemli. Güzel. Şöyle açalım bakalım. Metal falan alabileceğiz mi? Kötü. Şu ana kadar kötü gidiyoruz gerçekten. Yani hakim kuşağı asil bak. Bu güzel. Bir tane daha alırsak e, benim hoşuma gider açıkçası. İki kötü ruh güzel. Bu da kırken. E, bir kuşak daha alsak. Evet, alamadık. Peki parayı ne yaptık? Parayı ne yaptık? Gittim. Dostlar iki tane yakutumuzu aldım. Şöyle de bir söz veriyorum kendime. Eğer geçmezse bırakıyoruz. Simya kumarı yok. Geçerse devam. Deniyoruz. Yandı. Ana S T R Orsa. Şaka gibi ya. Zarar, zarar var da ne kadar var bilmiyorum. Bir cama bakayım. iki üç var. Bunu saymam zarardan. Ben gidiyorum bir daha bir şeyler almaya. Evet dostlar, geldim. Ne yaptım? Hemen gittim. Şöyle iki tane yeşim, iki tane yakut aldım. Bu arada o on dört won ediyor. dört won zararımız var. Şöyle yeşimleri vurduk. Geçti, güzel. Şöyle ben ne yapacağım biliyor musunuz? Alttan bakacağım şu an. Başarılıydı. Çok güzel. Çok güzel. Önce yeşime bakıyorum. Atmalık. S T R. Hii, ananı satayım. Ananı satayım. Bu nasıl bir şey ya? Cenabetlik ya. Allah cezanı vermesin.
Evet, Doda'yı tanıyorsanız bu yakut burada durmaz. Şöyle zaten yüz iki wonumuz mu ne vardı? Bunu açacağız. Yanarsa direkt pazara koyacağız. Yine yüz wonumuz var o civar. Yani o şekilde hesapladım. Umarım geçersin. Şöyle tık. Güzel. Güzel. Aa, atmalık. Ya yanlışlıkla baktım anasını satayım. Neyse dostlar, bunlar kırk dört won. yirmi yirmi kırktı. dört won kar. E, dört won kar. Şöyle diyeyim size. kırk won bu. on dörtte şey e, Efso elli dört. sekizde bu altmış iki. Ekle abi. iki e, yüz kırk beş. Doğru mudur? yüz kırk beş. E zaten bu parayla başlamıştık. Hidra açtık. Tamam, sıkıntı yok. Biz hidra açıp biraz şu kuşağın eşini çıkarmaya çalışalım. Kumarımız da burada biter. Çünkü bunlar satılınca yine bakarız kumar yapıp yapmayacağımıza. Bunları da ticarete katmıyoruz. Çünkü bunlar kumar. Bunları ticarete katmıyoruz. yüz wonumuz ayrıyeten var. Hani yüz won şu an yüz iki yüz üç oldu diyemeyiz. Zaten olmadı. Devam ki. Şurada dostlar ben yanlış hesaplamışım. E, şunlar kırk dörde var bir tane, kırk altıya var. Ben arasını atıyorum. kırk beş, sekiz daha e, elli üç, şu da on dört, altmış yedi. Yani altmış yediye ekleyin yüz elli won. E, biz buradan beş won kar etmiş oluyoruz. Öyle de bir matematiğimiz var. E, aynen kar etmiş oluyoruz. Şöyle şu fiyatlardan koyuyoruz. Şu anki can fiyatları. Güzel güzel, ben zarar ettik düşünüyordum. Hani yüz kırk beş iki yüz küsüren vardı. Etmemişiz, kar etmişiz. Şimdi koyunca anladım. Güzel. Şimdi e, şey yapacağım. üç wonluk hidra atacağız. Sonra bunların satılmasını bekleyeceğiz. Şöyle hemen aldık geldik. üç wonluk. Dedik ki biz zaten her zaman üç wonluk alıyoruz. Yine doldur dedik. Doldurdu. Bu kadar geliyormuş. Liderin notları, süs taşı. Bunları okuyayım mı size? Bir de bunları yoruma yazarsanız sevinirim. Hani oku, okuma, sıkıyor, sıkmıyor gibisinden. Ee, çünkü kimi de oku diyor. O yüzden yazarsanız sevinirim. Bakalım çoğunluk ne diyor? Evet, şu ana kadar çöp atıyor. Biraz hiç, hiç işe yarayan bir şey atmadı. Bir metal atsa iki bonumuz çıkar. Bir kuşak atsa kuşak deneriz güzelce. Ee, evet, general çok güzel. General yani ne yapacaksa. Oo, kural kaplanı harika, yüz won. Ee, evet, yani bu kadar kötü değildi bu sandık. Ben bundan çok kar etmişliğim vardı oyuna ilk başladığımda.
Evet, gerçekten çok berbat bir açım. Kötü ruh atmasına rağmen çok az attı. Ee, evet, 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 evet. Çok kötü bir açım. Hayırlı uğurlu olsun. altı tane kötü ruh, dört tane attı. seksenen bir won'u çıktı şu an. General para değil. Gerçekten kötü bir açımdı. Bizim için bu kadar yeterli kumar. Ee, ne yapalım? Biraz bakalım, farm yaparsam farm yaparım. Ee, item kovalarız. Devam ediyoruz. Dostlar seksen won'umuz vardı. İlk ticaretimizi gerçekleştireceğiz. Şöyle on beş rüzgar, on beş büyü, altı şeytan, üç delici, bin ipi. Güzel bir bilezik. Ben en az on won edeceğini düşünüyorum yani. on won, dokuz won gibi bir para eder bence. Bunu çekiyoruz. Ben bunları not alacağım bu arada. Size de çekerken göstermeye çalışacağım. Ee, şunu alıyoruz. beş won yetmiş beş hayırlı olsun. Şöyle su, sol alt köşeyi ticaret bölgesi yapıyorum kendim için. on won'a koyduk dostlar. Bundan e, daha kötüsü diyeyim size. on won'a var H P'sizi. Bizimki H P'li. E, ama bunu hani çok aşırı bir fiyatı da satamayız. Zaman açısından da kar etmek için hani üç dört won bir kar çok güzel bir para. Hani bunu sekize bile satsak iki won yirmi beş hem karımız var, öyle düşünün. on won'a koyduk bunu. Hayırlı olsun. Buraya dizmeye çalışacağız bakalım. İtem alabilecek miyiz falan filan. Bakalım neler olacak. Devam. Şöyle gittim bir tane yeşim aldım. Bir tane yedi buçuğa koymuşlar. Şöyle attık geçti. Çok güzel. Çok güzel. Geçmesi bizim için önemli. Aha, Efsun var. <laughs> Oy dostlar, paranın nına koduk. Hayırlı olsun. Güzel bir kar yaptık şu an. yedi buçuk sekiz won, on beş on beş buçuk won verdik. En az kırk won yani bu. En az. En ölü fiyatı kırk won. Çok güzel bir kar yaptık. Abi biz fısıldıyoruz ya. Yeşimlere fısıldayan adam. Video başlığı. Bu kadar ya. Direkt. <laughs> Ya sen harika bir detaysın ya. Şunlara bakar mısınız ya? Bunu söküp bunu mu taksam, şaka şaka. Sövmeyin hemen ya. Hemen sövmeyin. Bak küfreden oldu. Kulağıma geliyor şu an. <laughs> Alırım bir H O. Yazın. Alırım. Devam ki. Şöyle dostlar. E, Deli Çavuş yazdığına bakmayın. Semiko kardeşim bu. E, Twitch'te yayın açıyor. Benim de çok yakın arkadaşlarımdan. Evet, otuz bir yan koydu. E, bunu kırk won'a Semih'e veriyorum.
Bir hafta on güne, onun bizim için önemi yok. Yakın arkadaşım çünkü. kırk won'a satmış oluyoruz. Bir hafta on güne getirecek parasını. Böyle hayırlı uğurlu olsun. Bunun ederi kırk kırk beş arkadaşlar. üç beş won için tanıdıklarımızı kırmaya gerek yok. Zaten tekte getirdik. D C'deydim Semih'de. Şu an kayıt aldığım için susturdum onu. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi çok güzel oldu. Çok da yakışıklı oldu. Devam. Dostlar çar kastık. Hazıra daha dayanmaz biliyorsunuz. Ama kötü aldım bu sefer. Beşli beşli oynadım. Pek tadım tuzum yok. Ee, tadım tuzum da şeyden dolayı yok. Yoruldum o yüzden. Şöyle açalım bakalım. Razador, Zihin Taşı, Vahşi Kaplan, Ay Taşı, Destansı. Çok güzel bir açım oldu. Yani biz onlarca açım yaptık. Bir bok atmadı. Şöyle şunu da yapıştırdık. Bir efso. Aha. Çok güzel. Vallahi harika bir açım oldu ya. Ee, üç buçuk bonlu, üç buçuk, iki buçuk, altı won, altı buçuk. Vallahi çok güzel. altı buçuk, dört tane de bu <clears throat> on beşer M'de yedi won diyelim düz. Ee, arkadaştan da bir iki won aldık. dokuz won. Çok güzel farmladık ya. Hayırlı olsun. Çok güzel. Şöyle sizlerle kar ettik belere bakalım. Şu güzel üç skill. Öylesine bakıyoruz buna. Tip iki. Hadi tip altı ol. Ah be, olmadı. Devam. Hiç yanmadan geçti. Akıyor. Bir won da buradan. Bizde bir tane var. Belki buradan da bir tane çıkar. Çok güzel. Çıktı vallahi. Şöyle alalım. Hiç soğutmadan. Alabildik mi? Hı. Şöyle hemen etrafında bir tur atıp geldim. Hadi abicim. Geç yeter ki. Sadece geçmeni istiyorum. Geçmedi. Olsun, zararımız kaç won? iki won. bir won şey iki won zararımız var. iki won kırk M. Bir üç won altmış M'di. bir won yirmi M kârdayız hala. Sıkıntı yok. Devam ki. Olmaktan korktuğum yerdeyim. Şaka şaka. Bu sefer Yakut denemeyeceğiz. Gittim iki tane safir aldım. Zaten yeşimden direkt yirmi beş won kar yaptık. Ee, biliyorsunuz. Bunu da deneyebiliriz. Şöyle. Tık. Ana yandı lan. Ana. Hiç yanacağına var ya sıfır. Sıfır şeyim vardı. E şimdi ben gidip bir tane daha alacağım. Oo. Yine patron çıldırdı. Şu an kârdayız diye bu kadar rahat oynuyorum. Yoksa hala bu yüz won olayına sadığım dostlar. Haberiniz olsun. Çok güzel.
Çok güzel. Ha, tamam. Tamam. Zarar yok. Zarar yok. Bakalım bir dakika. Ee, safiri satmamız daha kolay olur. on üç e, otuz, on üç otuz, dört on, on üç otuz, dört on, on altı, on altı otuz iki, otuz altı. Yeşim şey atmamız, e, safir atmamız daha mantıklı. Şöyle safire geldik. Şöyle alalım. Şöyle bir alalım. Umarım yakmaz bizi. İlk terto safirimizi de basmış oluruz sizlerle. Ellerim bir tık terliyor. İşlenmemişten yontulmuş attık geçti. Çok güzel. Çok güzel. Efsun. Onunu satayım. Onunu satayım. Ne var lan? Savaşçı güç, ninja güç, şaman sav. Çok güzel. Bu çok güzel para eder tahminimce. Hayırlı uğurlu olsun. İşte bu. Devam ki. Evet, şu binek totemini yapalım. on beş buçuğa gördüm. on yedi won normalde. Umarım geçersin. Tıh. Yandı. Aga çok güzel girdi. Ee, on x'teki şeydi. on x diyorum. Safir'deki kar gitti. Hayırlı olsun. Devam. Dostlar lanet kitabı görevimiz bitti. Gidiyoruz bonusu almaya. Şöyle kankimin yanına geldim. Tak, saldırı hızını aldık. Şöyle şunu da açalım. üç yönlü kesme. Dostlar bakım oldu. iki saat telafi Ayşe eventi var. İnşallah kasabileceğiz. Bakalım ne kadar kasacağız. Dostlar buradan Yavuz kardeşime teşekkür ediyorum. Bakın kendisi Twitch'te yayın da açıyor. Savcı Bey adı. altmış bir level, belki görenleriniz vardır. Gitmiş. E, odayı bize bıraktı. yirmi dakika biz kasacağız çift oda. Şu kadar var. Bakalım yirmi dakikada çift oda ne kadar kasacağız. Dostlar yani tam sevinirken kasmak için. Bakın ya, bakın. Bakın şu adam bak. Bu adam sayesinde bunu yatırıyoruz, paspas ediyoruz. Bak biz altmış iki leveliz. doksan level adam, gücü bize yatıyor, tamam mı? Şimdi ağzımı bozacağım. Bak bak. Görüyor musunuz? Kastırmadı bana. Hatta benim kastıklarımı e, beni öldürüp aldı. Ya abi vallahi yok böyle bir şey ya.
Yok böyle bir şey var ya. Şu hedefleri gerçekleştirelim. Bunlar zaten bunlar ezik abi. Bunda bir şey yok. yirmi K ruh atıyor. Boş çar bu. Hiçbir savunması yok. Hiçbir şeyi yok. Simya seti. Safiri yok. Safirde savaşçı sav yok. Bunlar hiç üzerimizde savunma yok. yirmi K atıyor. Perfect, perfect şey yapmış. Bak bak. Ben kaçar artık. Utanmıyor. Olsun. Bize yüz tane az kastık. Bize bir şey olmaz. Ben hatta şu reise altmış iki tane vereceğim. Kabul edersen. Şöyle tic atıyorum. Şöyle verdim dostlar. Yani elimizden bu kadar geliyor. O kadar verebildik. Bize de beş yüz tane kaldı. Vallahi yapacak bir şey yok. Havadan geldi zaten bu. Böyle bir event yoktu. Ama dostlar ben bu adamları gerçekten bakın şey alıyorum. Yani listeye alıyorum bakın. Bu, bu tarz adamlar bana yararı dokunanlar elbet bu oyun karşılaşacağız. Ben de ona yararım dokunur. Ama bu tarz çakallar da bak bu tarz çakallar da tamam mı? Ee, onlara da gereken cevabı elbet vereceğiz. Belki bugün değil, belki bir hafta sonra değil. Ama elbet bir gün görecekler. Yani bu oyunu zindan etmenin ne manası var? Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. yüz tane bakın yüz tane falan hani fazla kasacaktık. Ona engel oldu. Ya yok böyle bir şey ya. Devam ki. Bunları keseceğiz. Lan seni not alıyorum oğlum. Sen var ya göreceksin. Dostlar eventten sonra üç saat çar kastım. Ee, iki won'da pelerin aldım. üç saat bir won hani paramız artmış oldu. Şey e, yeşimi sattık on yedi won'a. Para oradan geldi. Kötü oynadık bir tık. Şöyle açıyorum gümüşleri. Hiçbir metal bile atmadı. Evet. Kötü bir açım. Altın Krallar, Beyaz İnci, Nemere, Geçiş Bileti, Ejderha Sandığı, Vahşi Kaplan, Razador, Ruh Taşı, Razador, Pet Kitabı, Hız İksiri, Titan Dioksit, Şarap. Bu kadar. Evet, gerçekten bu kadar. Açtık Hayalet kitabı. Petleri de açalım. Şöyle sizlerle bakalım. iki skill. Ee, iyi başlangıç. Tip bir. iki skill. Önemi yok. üç skill. Evet, bunun önemi var. Günü de güzel. Şuna bakalım. Bu bir skill. Tip bir. Abi sen tip altı çıkarsan çok güzel şeyler olurdu da. Yine G G. Vallahi devam. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeni ve abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.